Evet arkadaşlar, bugün sizlere Janti Roleplay'de balıkçı mesleğini nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle bu beyaz noktaya geliyoruz. Ekipman alma kısmına basıyoruz. Ekipman aldan bir adet olta ve bir adet balık yemi alıyoruz. Oltamızı elimize alıyoruz. I basıp sağ tıkla kullan dediğimiz zaman oltamız elimize gelecektir. Ardından suyun kenarına geliyoruz. Sağ tıka basılı tutuyoruz. Karakterimiz pozisyon aldıktan sonra sol tıka belli bir süre basılı tutuyoruz. Ortadaki barın ikinci veya üçüncü derecesindeyken sol tıkı bırakıyoruz. Oltamız fırlatılıyor. Tuttuk balığımızı. Şimdi balık satma yerine geliyoruz. Balık sat diyoruz. Daha önceden tuttuğum balık vardı. Onu da satıyorum. Gördüğünüz gibi paramızı verdi. Bu şekilde Janti Roleplay'de balıkçı mesleğini yapabilirsiniz.